Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evde huzursuzluk, sorun, problemler, bu tür şeylerin öne geçmek için olan bir işlemdir. Bu işlem, yine her zamanki gibi 61 ayet dediğimiz ayetin farklı ayetleriyle yazılmaktadır. Ve bu işlem, İbranice olarak yazılır. Ev içinde 20-25 gün içinde etkilerini gösteren bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere, buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi Buraya da adınız, doğum tarihiniz ve anne isminiz yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı evinize yakın bir yere toprağa gömün. Aradan bir ay geçtikten sonra aile içinde huzuru, sorumsuzluğu her şeyi göreceksiniz. Kısa süre içinde etkilerini görmeye başlarsınız. Ve ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, profesyonelce yardım almak yardım olmak isterseniz de bana e, Whatsapp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüman. Bugünkü yapacağımız işlem hareketin sıkması ve bütün açılması için yapacağız bir işlem. Hareket olduğu yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı küslerinizde ya da size yakın olabilecek bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde hayatınızdaki olumluluklar görmeye başlarsınız. Ayrıntılı profesyonel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana varsa bu benden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet